Evet arkadaşlar, bu hafta deprem hattındayız. Sallanıyoruz, biraz önce deprem oldu. İşte bak sallanıyor elemanda.
Evet, İzmir'deyiz.
İşte deprem hattı buradan böyle uzanıyor.
İşte fay hattı.
Arkaya kadar <laughs> devam ediyor. Gördüğünüz gibi arkayı da çek abi.
İşte sallanıyor.
Bak şu anda deprem oluyor.
Şu an deprem anı.
Yarılıyor, yarılıyor deprem hattı.
Deprem olmuş abi, ne yaptın ya?
İşte fay hattı.
İşte Selçuk oturdu.
Abi sallandık ya az önce, ne yaptın?
İşte sallanıyoruz. Depremden ilk görüntüler.
Ölüyor. Evet.
İşte gençler.
Büyük bir panik var.
Anlat abi. Hala sallanıyoruz. Hala devam ediyor.
Büyük bir panik var. Herkes birbirine sarılıyor.
Duramıyoruz. Ayakta duramıyoruz.
Büyük bir panik var.
Çök çök. Çök. Cenin pozisyonu al.
Yeni pozisyon al.
Cenin.
Mükemmel bir uzaylı.
<laughs>
Vermedi.
İşte depremde kendini kaybedenler. Getir buraya.
Allah be.
Abi getirmiyor ya. O kadar eğittik, olmaz ki böyle ya. Yazık ya. Yazıktır abi.
İstenmeyen olay.
Devlet bize sahip çıksın abi, getirmiyor.